Ya gerçekten söyleyeceklerim ne var bilmiyorum ama inanılmaz bir e, üzgünüm yani. Yönetim olarak, cami olarak gerçekten e, çok ağır oldu yani. Hiç beklemediğimiz kadar. Tamam, belki bu maç bir hedef maçımız değildi ama bu kadar da farklı bir skorla yenilmeyi e, hiç aklımızda böyle bir şey yoktu. Ama maalesef çok çabuk kırıldı. E, tabii kaldıramadığımız şeyler var. Yani işte rahmetli Ahmet Çalık'ın forması üzerindeyken bu kadar kötü bir mücadele, bu kadar kötü bir sistem, taktik ne dersek artık şu anda yani bunların hangisi vardı bilmiyorum ama aşırı üzgünüz. Ee, tabii ki hocamızın da eleştirecek tarafı çok fazlaydı belki. Görüştüm hocayla, e, istifa etmesini rica ettim. İstifa etmiyorsa zaten görevden alacağımızı kendisine belirttim ben. E, bu saatten sonra ya birileri bu cezayı ödeyecek. Hoca, oyuncular, biz varsak belki biz bilmiyorum yani ne olması gerekiyorsa. Ama biz e, her şerden bir hayır bekleyen toplumuz. E, neye ihtiyacımız olduğunu gördük bugün. Yani belki de bu puanları bile e, göremeyebilecek bir takım var belki elimizde. Dört oyuncu dedik. Belki beş, belki altı, neye ihtiyacımız varsa olması gerekiyor. Ama bu noktada tüm şehir olarak bir ayağa kalkıp cami olarak bunu sağlayacak bir ortam yaratmamız lazım. Ee, şu an her şeye ihtiyacımız var. Yani hem maddi hem manevi. Ama bir yandan da bakıyoruz hiç ara yok. Pazar günü bir maç daha var. Bir şekilde yeniden toparlanıp kaldıracağız bu takımımızı ayağa. Çünkü şu anda hemen e, transferlerle birlikte sezon daha yeni, yarına başlayacak. Ama gerçekten aşırı bir şu an e, dağılmış durumdayız. Psikolojik olarak şu anda iyi hissetmiyoruz kendimiz. Yani sabah yeniden bu takımı ayağa kaldırmakla alakalı ne gerekiyorsa yapacağız. Tüm camiadan takımımızın adına özür dilerim. Ee, böyle bir günde e, böyle özel bir forma üstümüzdeyken böyle bir mağlubiyet gerçekten yakışmadı şehrimize. Ee, tekrar dediğim gibi tüm camiadan özür dilerim. Hayırlı akşamlar dilerim.
Ya o geliyor mu acaba? Ha geliyor. Hemen başlıyoruz.